Biraz bence yurt dışı ayağında oranın havasını solumak gerekiyor.
Oraya gidip yaşamak gibi mi diyorsunuz?
Yaşamak değil, yani yaşamak biraz radikal bence. Çünkü Türkiye'deki düzeninizi bırakıp oraya yaşamak hem mali anlamda bence zor bir şey ve neden buradaki düzeni bırakasınız? Ondan ziyade bence hani programlar, etkinlikler aracılığıyla ya da demolar aracılığıyla gidip hani orada bir şey demo yaşamak, yani hani deneyimlemek orada çok daha doğru. Çünkü oranın regülasyonu bambaşka, pazar bambaşka, oradaki yatırımcının beklediği bambaşka, Türkiye'deki gibi değil ama siz buraya alışıyorsunuz, burayı öğreniyorsunuz. Bir burayı hani belki Nadas'a ya da hani ekibe devredip yurt dışında gidip ne yapıyor'yu öğrenmek gerekiyor. Hani ya ekiptekilerle ya kurucusuyla birlikte. Hani o noktada ben hani bizden örnek verecek olursam İTÜ Teknokent'in yurt dışı etkinlikleri, yurt dışı programları oluyor, InnoGate dediğimiz. Hani orada hem eğitim dönemleri oluyor çağrılarla birlikte. Eğitimlerle birlikte networking etkinlikleri oluyor. Yatırımcılarla buluşma oluyor. Orada mesela bence birebir de o deneyimi yaşatabiliyor olmak çok iyi. Hani girişimci için çok kıymetli, bizim için zaten çok çok kıymetli. Orada girişimcilerden de biz olumlu anlamda geri dönüşler alıyoruz. Evet, mesela biz artık bu müşteriyi bulduk ya da biz bu yatırımcıyı bulduk. Onlarla görüşmelere devam ediyoruz. Evet, hani artık realize de ediyoruz dönüşlerini alıyoruz. Bu bence kıymetli. Hani